Herkese merhaba arkadaşlar, Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün deli aşçı abla var bir tane, böyle kafayı yemiş, elinde satırla milleti kovalıymış. Gördüğünüz gibi abla burada. Oha oğlum, suratına yirmi ton makyaj malzemesi kullanmış, elinde de saçma sapan bir tane satır var. Bizi doğrayabilir. Hemen kaçmamız lazım buradan. Bu kız da kaçması lazım. Kız gel kaçalım beraber buradan. Vallahi bizi kadın bu kızı satırla var ya doğrar. Tık tık dilik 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 doğrar. Değerli arkadaşlar, kaçmamıza destek olmak için bu videoyu likelamayı ne dersiniz? Süper olabilir yani, teşekkür ederim. Bir de abone olsanız süper olabilir. Bana muz var lan. Anam <laughs> muz kaydım düşün. Muzun üstüne basmamak lazım. Muzun üstüne bassak ne olacak oğlum? Yere mayın koymuşlar. İyi ki zor modda girdik yani. Arkadaşlar hemen kaçmamız lazım. Oğlum otura oturmayacak porsuk. Vallahi bizi sucuk yapar bu kadın. Oğlum bu kadının yanından geçmeseydik iyiydi ya. Yemin ederim. Aha delik buldum burada bir tane. Hemen aşağı gidelim. Oğlum aşağı gidelim derken kafa üstü çöpün içerisine çakalım dememiştim. Bu ne lan? Checkpoint mi? Ne diyor? Collect al on beş tane on beş tane diyor meyve topla diyor. Sen diyor beş kazan diyor. beş neydi onu unuttum. Neyse dur bakalım başın yolun sonu nerelere gidecek. Bence kaçarız ya. Yemin ederim o kadar da değil ya. O kadar yaşlanmadım değerli dostlar. Ben porsuk, güçlü porsuk, şampiyon porsuk. Bugün yine formumdayım. Gayet de iyi uyudum. Çok güzel. Çok mutluyum. Bugün yeni yatağıma da kavuştum. Harika bir şekilde belim artık ağrımıyor. O yüzden gayet mutlu, zinde bir porsuk oldum. Hayır. Skip diyor. Hayır, geçmeye gerek yok. Biz kendimiz buradan zıplaya zıplaya geçeriz. Hiç otomatik hile hurda ile geçmeye gerek yok. Aha. Aha. Mutfak diyor çocuklara yasak diyor. Oğlum ben çocuk değilim, ben porsukum. Anam aşağı düştüm. Bir dakika. Hayır satırla. Oğlum tamam yasak olabilir de bu benim satır, bu beni satırla kovalamanı gerektirmiyor ki ya. <laughs> Abla ne olur. Hayır del abla. Satırla bizi kesecek vallahi, yemin ediyorum. beş dakika sırtımızı dönsek yemin ediyorum var ya sosis diye gönderecekler bizi de soğukhaneye. Sanki soğukhane burası gibi Allah'ım. Soğukhane miydi buranın adı? Buzdolabı mıydı? Eksi on sekiz derece değerli dostlar. Her şey donmuş. Oğlum sanki ben de mi bir donmaya başladım, yavaşladım sanki. Bak patilerim matilerim bir sanki buz tuttu gibi. <laughs> Hayır kayıyorum. Oğlum bu yer ne biçim yer lan? Buz tutmuş burası. Saçma sapan yürüyorum. Hayır. Dur dur dur. Dur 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 dur. Porsuk aşağı düşecek. Hayır. Şuradan gitsene ya. Oğlum buzdan yemin ederim beynini kaybetti. Tabii benim porsuk cihazım hep sıcaklara alışkın. Ah saçma sapan bir yere geldik. Dur bakayım bir nereye geldik biz? Oğlum çorbanın içindeyim lan ben. Biftek miftek var burada. Ama aşağı düşersem yani porsuk yahnisi olurum ben. Peynir var, havuç var. Sıkışık sıcakmış. Eyvah. Bir dakika. Oğlum hamburgerlerin üstüne mayın koyma fikri kimin aklına geldi lan? Bu ne biçim fikir? Bir dakika. Arkada bir insan evladı var. Payo diye bir tane kız var. Burada yanıp duruyor. Ben ona nasıl geçilmesi gerektiğini öğreteceğim diyecektim ki ilk adımımda cumburlop diye çorbanın içerisine boyladım. Çorbanın içerisine oha pizzalara bak. Oha bedava pizza. Hem de pepperoni değil. Ben pepperoni sevmiyorum ki ya. Margarita olacak veya sosyal pizza olacak. Ben onları seviyorum. Bir de bol peynir kenarlı olanlar var. Onlar çok güzel ya.
Aa, birisi kendi kedisini çizmiş. Aynı bana benzemiş saçları. Mor mor. <laughs> Oğlum bu ne la? Anam bıçak mı lan bu? Bıçak olsa iyi. Vallahi bıçak. Bir dakika, en azından keskin değil. <laughs> Çok kalın. Beni kesmez bu. Benim derim kalındır. Porsuk derisi. Oha sonuncu. Oğlum benim boyum yine mi uzamış lan? Vallahi benim boyum biraz uzamış. Oğlum ben iki buçuk yaşından üç yaşına bastım porsuk olaraktan. Bir dakika, sandviçler bizi delmeden geçmemiz lazım buradan. Yukarı güzel bir rampa gördüm. Bir dakika, halledeceğiz ya. Sıkıntı yok. Değerli dostlar, kaçacağız merak etmeyin. Derken kalıcı mıyız? Bu kez seni yakalayacağım. Bu sefer seni yakalayacağım. Oğlum benden ne istiyorsun? Anam. Oğlum yakaladı. Bir dakika. Bunu hiç hazır değilim. Buna hiç hazır değilim. Bir dakika. Burada insan evlatları var. Garip garip bir şeyler oluyor ya. Bir dakika. Abla bizi yakalamadı, hemen kaçmamız lazım. Yukarıya tırmanacağız ki rahat rahat kaçabilelim. Dur dur dur. Halledeceğiz ya, halledeceğiz. Şuradan bir kaçabilsek Allah'ın izniyle. Hadi bakalım. G'ye bas diyor. G'ye basınca ne oluyor ki? Aha, oyunları gösteriyor. Bir sürü oyunları varmış değerli dostlar. Diğer oyunlarını da deneriz ya. Ben bu yapımcıları sevdim. Bak öyle ıvır zıvır yok sağdan grubumuza katıl, yok soldan bilmem neyimize katıl deyip durmuyor. En azından bir şeyler çıkıyor ama sürekli çok taciz etmiyorlar en azından. Bazıları çok böyle taciz ediyor. Tam böyle geçeceğim, atlayacağım. Şimdi satın almak, satın almak isterim için. Arkadaşım ben burada canımla mücadele ediyorum. Lan ben burada kaldım lan. Aa, konserve gelecekmiş. Konserve. Ne konserve ama? Platform, platform. <gasps> Hayır. Biraz beklemek lazım. Biraz beklemek lazım. Harika. Süper. Boyum uzaması çok güzel olmuş lan. Ayaklarım uzun olması güzel olmuş. Ama burayı hiç sevmedim. Burası çok tehlikeli. Yandan yandan gidip mayınlara basmadan geçeceğiz. Oğlum yukarıdan bir şeyler inip çıkıyor. Bir dakika, bu inip çıkıyor şeylere yakalanmayacağız ki rastgele geçtim galiba, emin olamadım. Neyse, bir tane daha meyve buldum. Şeftali buldum. Ben şeftali çok severim ama tüysüz şeftali olacak. Nektarin olacak. Oğlum bir dakika lan, üstten kafama buz düştü. Neredeyim lan ben? Bulaşıkhane mi lan burası? Kafama bir şey düştü az önce. Yemin ederim tam beynimin bıngıldağıma düştü. Dur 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 dur. Bir checkpoint daha buldum. Bu beni yukarı götürecek galiba. Oha. Lazerler var. Burası kolay ya. Biz hallederiz ya. Hallederiz. Allah. Iı, az da tosuyordu. Oha. Oha. Çok hızlandım. Oğlum çok iyi geldi lan bu. O kadar yavaşlıktan sonra özellikle buzdolabında saklanırken çok yavaş hareket ediyordum. Burası jet motor gibi. Eyvah, aşağı düşüyorum. Hayır. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Anam bacağım kırılmış. Bacağım mı kırıldı lan benim? Niye ben böyle iki seksen yatıyorum? Porsuk. Kendinde misin? Evladım. Porsuk. Porsuk aradığınız porsuğa şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Connecting people. Hadi bakalım. Şimdi bu ne lan, sandviç? Oha, sandviç insanı hoplatır mı lan böyle? Asıl soru, sandviç portakal zıplatır mı böyle? Sandviçte yay var galiba. İçerisine yay koymuşlar.
Aha. Izgara. Oğlum bu ızgara az önce havaya mı zıpladı? Bana mı öyle geldi? Beni ters çevirmeye çalıştılar. Beni közleyecekler galiba mangalda. Oha çikolata mı lan bunlar? Sakız mı? Adamlara bak lan, soldakine dört tane hediye koymuşlar. Ben o muzu almam oğlum oradan. Muz mu lan o? Şeftaliye benziyor, elmaya da benziyor. He, ben katakulliye gelmiyorum. Bunlar aşağı düşüyor. Hayır. Hayır. Güzel. Oha kurabiye. Lan en son böyle kurabiye gördüğümde arkamda bir tane yaşlı cadı beni kovalıyordu ya. Kafama kurabiyeyle vurmuştu. Boyunda kurabiye görmeye de gelmiyor. Hepsi aşağıya düşüp aşağı iniyor. Garip. İlginç bir yere geldim. Oyunun sonuna doğru yaklaştık mı? Vallahi kurtulacağız galiba bu deli kasaptan. Deli midir nedir arkadaşım? Satırla beni kovalıyor. Anam tam kurtulacağız demiştim ya. Muhaha. Bu sefer çıkış yok diyor. Oğlum gözlere baksana ya. Allah'ım yarabbim. Aa bana bazuka vermişti. Savaş porsuk. Arkadaşlar, arkadaşlar bu savaşı kazanmamız gerekiyor. Oğlum bana var ya satırdan bir şeyler atıyor. Yemin ederim kafama kafama bir şeyler atıyor. Öğle yemeği bayan mayan diye bir şeyler diyor. Türkçesi çok kötü çevirmişler. Ne yapmışlar? Google Translate'ten mi direkt yapıştırmışlar? Ne yapmışlar? Abla vallahi bak beni bırak. Yoksa var ya seni var ya böyle bazukayla var ya buradan bir çakarım böyle sumuk gibi yapıştırırım duvara. Oh kurtulduk galiba. Derken biz nereden geldik lan? Biz arkadan geldik sanki. Bu ne lan, yara bandı mı? Aa kaykay. Kaykay buldum. Bu kaykay daha önce var mıydı ya? Vallahi kaykay. Oğlum bu buzda giden kaykaydı galiba ya. Suda mı gidiyordu bu? Buzda mı gidiyordu? Ne bir şeyler. Buzda da gider, suda da gider. Fark etmez ki. Yeter ki kaygan bir zemin olsun. Oley! Havai fişekler patladı. Evet değerli dostlar, bir Escape Bob oyunda başarıyla bitirmenin haklı gururu içerisindeyim. Bu video hoşunuza gittiyse videoyu likelamayı unutmayın. Zilden bildirimler açarsanız da hemen videolardan haberdar olabilirsiniz. Hala abone olmadıysanız Porsuk Oyunda abone olun. Hadi teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. <laughs>